Anayasa Mahkemesi Milletvekili Can Atalay hakkında seçilme hakkının ihlal edildiğine karar verdi. Can Atalay'ın yeri meclistir dedi.
Can Atalay'ın hak ihlaline uğradığı, özgürlüğünün alıkonulduğu Anayasa Mahkemesi tarafından karar haline geldi.
İlk derece mahkemesi kanunların da emrettiği üzere bu kararı derhal yerine getirmeli, ülkemiz bu utançtan kurtulmalıdır.
Karar daha yeni. Henüz gerekçeli karar açıklanmadı. Gerekçeli kararı gördükten sonra bir açıklama yapmak gerekir.
Bakacakları bir şey yok. Hak ihlali var. Bu hak ihlali bir tahliye, iki yargılamanın dondurulması şeklinde sonuç üretmelidir.
Anayasa Mahkemesi tutuklu milletvekili Can Atalay'ın seçilme hakkının ihlal edildiğine karar verdi. Yani milletvekili olarak mecliste olması gerektiğine. Daha önce Atalay hakkındaki suçlama dokunulmazlık kapsamına girmiyor diyen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bu kez de gerekçeli kararı görmek gerekiyor dedi. Muhalefet tepkili.
Can Atalay'la ilgili verilen kararın derhal uygulanması gerektiğini buradan bir kez daha ifade ediyoruz.
Gezi davasından tutuklu Can Atalay 14 Mayıs'ta Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay milletvekili seçildi. Mazbatasını aldı. Meclis İnsan Hakları Komisyonu üyesi de seçildi ama tahliye edilmedi.
Biliyorsunuz Gezi davası anayasal düzenle alakalı bir konu. Anayasanın 14. maddesindeki dokunulmazlık kapsamı dışında olan dosyalardan.
Yargıtay 3. Dairesi de Adalet Bakanı gibi Atalay hakkındaki suçlama dokunulmazlık kapsamı dışında dedi. Tahliye talebini reddetti. Ardından da Gezi davasına ilişkin ceza kararlarını onadı. Anayasa Mahkemesi Atalay'ın hak ihlali başvurusunu görüşmek üzere toplandı. 5 üyeye karşı 9 üye hak ihlali olduğu yönünde oy kullandı.
Artık lamıcımı kalmamıştır. Can Atalay'ın derhal tahliye edilmesi gerekmektedir. Depremzede Hatay halkının kendisine verdiği görevleri en iyi biçimde yapmak üzere sorumlu kalmalıdır.
Onun içeride olmasının milletvekilliğiyle uzaktan yakından alakası yok. İşlediği suçlarla alakalıdır. Anayasa Mahkemesi kararını verdiyse ona göre tekrar süreç geriye yapılacaktır neyse.
Yani tahliyesi yönünde mi?
Yok, onu kastetmedim.
Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı sonrasında dosya otomatikman ilk derece mahkemesine döner. İlk derece mahkemesi de tutuksuz yargılanmak üzere tahliyesine karar verir. Eğer ilk derece mahkemesi Anayasa Mahkemesi'ne meydan okumaya kalkmazsa bu şekilde işler.
Anayasa Mahkemesi'nin eğer bir hak ihlali kararı varsa gerekçeli kararı bir okumamız lazım. O gerekçeli karar doğrultusunda elbette ki işlem yapılır.
Hukuku çok orasından burasından çekiştirip tartışmalı hale getirmemek lazım. Anayasanın maddesi son derece açık. Buna uymak lazım.
Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararını anında uygulayan yerel mahkemeler gibi direnen mahkemeler de oldu. Enis Berberoğlu örneğinde olduğu gibi. Can Atalay ile ilgili olaraksa gözler İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nde.
Şimdi oraya gidecek. Efendim, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını, anayasa maddelerinin yorumlanmasını Anayasa Mahkemesi yapar.
Yerel mahkemelerin buna uymama, görmezden gelme şansı, hakkı hukukta yeri yoktur. Ama bu yapılıyor. Yapıldığı gibi bunu yapanlar sonra terfi ettiriliyor. Adalet Bakanlığı'nda Adalet Bakan Yardımcılarından biri daha önceki benzer AYM kararlarından birini tanımayıp terfi etti. HSK'ya da girdi. Efendim Adalet Bakanı'nın aynı zamanda gerekçeli karar gibi bir efendim bahanesi de var. İşte o da bir 5 ay sürer filan. Kendi anayasasına uymayanlar şimdi anayasayı efendim değiştirelim ve bunun gibi şeyler söylüyor.